Galatasaray Teknik Direktörü Fatih Terim, sezonun son haftasında oynanan Yeni Malatyaspor maçının ardından açıklamalarda bulundu. "Ben bu yarışımızla gurur duyuyorum." diyen Terim, "Her şeye rağmen bırakmadık, buraya getirdik. Ben yalnızım derken beni yanlış anladılar. Rakibimizi ve rakiplerimizin hepsini tebrik ederiz" ifadelerini kullandı. 31 Mayıs'ta Galatasaray'la sözleşmesi bitecek olan Terim'in yol haritası da merak edilirken Terim konuya ilişkin çarpıcı açıklamalarda bulundu. Fatih Terim, "Galatasaray'la gurur duyuyorum. Yalnızım dediğimde kimse beni anlamadı. Şampiyon olmalıydık. Eğer bir hata varsa en büyük hata benimdir. Haklarını helal etsinler. Sözümden dönmedim. 31 Mayıs itibariyle de sözleşmemiz bitiyor" ifadelerini kullandı. Terim ayrıca, "Eğer güçlü olmazsanız size herkes dokunur. Dokunulmaz olmak için güçlü olmak lazım. Galatasaray'ın her zaman güçlü olması lazım. Düşmanlarımız bile bildiğimiz şeyler ama içimizdekiler daha tehlikeli. Oyuncularımla gurur duyuyorum" açıklamasında bulundu. Terim son olarak yayıncı kuruluşa da tepki gösterdi. Fatih Terim, "Geçen hafta maç bitiyor, yayıncı kuruluşta Güntekin Onay diyor ki Yeni Malatyaspor hiç 3 gol yemedi. Biz ondan şunu demesini de beklerdik. Ligin 5.si de hiç 7 gol yemedi. Ben her şeyi daha iyi anlatacağım herkese" ifadelerini kullandı.